Burada buharlı makinalar var. Yine fuarı gezdireyim size. Kumandalı tekneler var. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın dönüyor. Bu da klasik Amerikan bu nehir teknesi. Yanında da submarine var. Bu da kocaman bir şey ya. Vallahi çok hani insanın bu tip model yapası geliyor şunları gördükçe ya. Bunlar da inanılmaz güzel. Yani şunları çekmesem üzülürüm. Hani baksanıza ya. Gerçekten burada hani bu denizaltı submarine'de bayağı güzel iş çıkartmışlar. Şurada yelkenli tekneler var. Çok değişik ve güzel. Şu şekilde. Şöyle boyunu görebiliyorsunuz değil mi? Abimin iki katı. İnanılmaz. Burada da trenler var. Bu o scale ya da daha büyük scale bilmiyorum. Şurada bir tane değişik bir şey var. Traktör gibi. Herhalde bu buharlı traktör. Yani bunun büyüklüğünü de şu abilerle göstereyim. Hani böyle bir şey. Yani gördüğünüz her şey gerçekten büyük. Anlatmaya çalışıyorum ama. Bunlar da çalışan buhar motorları. Buharla çalışıyor. Amerika'da bunun da hobisi var. Buhar motorları. Şöyle görüyorsun. Hani ucu bucağı yok. İçeride de öyle. Full buhar motoru bunlar. Buharcı tayfa da burada böyle. Burada da buharlı tren var. Bakın. Hani yine kocaman bir şey bu. Şöyle tepeden göstermeye çalışacağım ama.
Şu buhar kazanı. Bu da buharlı tren. Şöyle 0.5 yapalım ki daha düzgün görebilin. İnanılmaz bir güzel bir şey. Arkasında buharlı vinçi var. Yani adamlar artık bilmiyorum zirve ya. Hani buharlı tren, arkada buharlı vinç. Kum kazan şey. Bu abinin anısını anladığım kadarıyla yapıyorlar. Şurada da deniz tekne motorları var. Şimdi trenci abilerin mekana geldik. Abi bak vagonun büyüklüğüne bak. Hani oturur gezersin ya. Hani vagonun büyüklüğünü görüyor musunuz? İnanılmaz. T ölçek 1/450. Şöyle geri gelelim. G standart dedikleri bilmediğim bir ölçek. O'yu biliyorum. L Lego ölçeği. S H O N Z ve daha da küçüğü T. 1.16 ölçek. 1.14. Şöyle dayıları geçiyorum. Dayıları geçiyorum. Şu da 1/4 ölçekmiş. 1/4, 1/5. Şöyle yaparsam daha net görebilirsiniz. Acayip ya. Her boyda yapmışlar. Bu da G ölçek bir diğer Roma. Şöyle göstermeye çalışayım size. Bayağı hayalleri süsleyen bir şey. Şurada bir yük treni serisi var. Burada cer tekerleri, farklı parçalar. Bu yine maket model trenler için yapmışım. Şurada değişik parçalar var. Çok detaya girmiyorum. Hani meraklı arkadaşlar fuarı yazıp bakabilir. Her türlü parçasını yapmışlar trenlerin kendi kendilerine. Var değişik ölçülerde.
Şu şekilde de göstereyim. Şöyle buhar makinaları. Şurada eski plakalar. Antika demir oyuncaklar. Bunlar muhtemelen müzayedeye çıkıyorlar burada. O yüzden üstlerinde numaralar var. O numarayla müzayedeye çıkıyor. Ve satın almak isteyen de alıyor. Kutularda oyuncaklar vesaire var. Şu tren kornası. Değişik şeyler ya. Vallahi değişik şeyler. Şöyle şu tarafa gideyim. Bunların hepsi müzayede. Bak şurada numarası var mesela. Bu kutunun numarası bu. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Küçük elektrik lambaları. Oo, dayıların tabancaları var burada herhalde. Yani şöyle canlı bir şekilde. Şunlar neymiş? Araba jantı. Wheels. Kragar diyor. Bilmiyorum. Türkiye'de olmayan bir şey herhalde. Değişik. Şurada eski bir popcorn makinesi var. Şu da kazan herhalde. Duş. Kaynak şeyleri. Stop sign. Evet. Popcorn makinesi. Antika popcorn makinesi. Burası o şey kamyon kısmından ayrı. Hani şurada da modern ekipmanlar var. Yani kamyon kısmından ayrı. Burada da bir işte ne diyeyim müzayede olayı var. Şöyle. Burada değişik başka bir şeyler var.
Değil. Değil.
Şurada da güzel bir duvar şeyi var. Süsü var. Şu bavula sığsa tavşanı alırım ha.